Hediyenizburda'dan herkese merhabalar. Sokakta insanların ürünlerimize nasıl tepki verdiğini gerçekten çok merak ediyorduk. Ve bu konuda İnci Sözlük bizlere destek sağladı ve sokağa çıkarak insanlara hediye paketimizi ve ürünlerimizi göstererek ürünlere ve hediye paketleme sistemimize nasıl tepki verdiklerini bir röportaja dönüştürdü. Buyurun hep birlikte insanların ürünlerimize neler söylediğini izleyelim.
Böyle bir hediye aldınız mı daha önce? Alabilirsiniz.
Böyle bir hediye almadım. Çok güzel kaplaması. Or
Böyle bir hediye alsanız ne hissederdiniz?
Mutlu olurdum. Küçük şeylerden mutlu olmak gerekir. Bu da çok güzel bir küçük bir hediye kutusu ve çok güzel, çok naif bir şekilde yapılmış. Tam tarzıma uygun aslında.
O zaman içini açalım bakalım.
Tabii ki.
Şu öbür taraftan. Ha, pardon.
Şimdi kişiye özel burada e, tek tek bakabiliriz. Bir cüzdanımız var. Kişiye özel isim yazılıyor.
İsimli kalemimiz dahil.
Aynen öyle. Tek. Evet.
Ee, burada bir adet anahtarlığımız ve çakmağımız yine kişiye özel gösterebiliriz şöyle.
Bir anahtarlığımız var.
Yine kalemimiz kişiye özel. Anahtarlığımız da aynen dahil oluyor.
Peki nasıl, ürünleri beğendiniz mi?
Gayet güzel.
Yapılış şekli.
Kişiye özel en azından. Kaybolma gibi bir şansı yok. Alınma gibi bir şansı yok.
Babalar günü yaklaşıyor.
Babalar Günü'ne özel olduğu için de isim ve soy ismi çok naif durmuş. Bence kaliteli ve güzel.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha önce böyle bir hediye aldınız mı?
Bu kadar, eee, şık olmasını aldım tabii. Gayet güzel yapılmış. <chuckles>
Böyle bir hediye alsanız nasıl hissedersiniz?
Yani mutlu hissederim. Hediyenin sonuçta bu kadar şık olması daha mutlu hissettirir. Gayet güzel, şık yap
İsterseniz içini açalım, içinde yorumlayalım bakalım.
Bakalım.
Babalar günü yaklaşıyor.
Eee, babam yok ama böyle bir şeyi vermek isterdim olsaydı. <chuckles> Bakalım. Hımm.
Kişiye özel tamamıyla.
Evet, çok orijinal, kaliteli duruyor. Hepsi çok güzel.
Kişi, kalemimiz aynen.
Evet, evet, gayet hoş duruyor. Yani böyle bir hediye vermek isterdim. Ve böyle bir şey Anahtarlık da gayet şık.
Bir anahtarlığımız var.
Hepsi çok orijinal, çok kaliteli duruyor. Çok iyi yapılmış, çok iyi, eee, kaliteli malzeme kullanılmış.
on üzerinden.
on üzerinden on.
Teşekkür.
Gerçekten güzel. Gerçekten beğendim yani. Samimi.
O zaman e, hediyenizburda. Lazer baskıdan bunlara ulaşabilirsiniz.
Tamam, çok teşekkür ederim. Gerçekten başarılı.
Çok sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Ee, size bir hediyem var diyeceğim ama hediyem değil. Sadece hediye yorumlarınızı isteyeceğim.
Tabii ki olur.
Ee, böyle bir hediye aldınız mı daha önce?
Ee, yok hayır almadım.
İnceleyebilirsin, bakabilirsin kutuya. Böyle bir hediye paketi aldığında ne hissedersin?
Yani gerçekten öncelikle kutunun dış kısmı gerçekten çok güzel paketlenmiş. Yani özellikle kartı falan, kurdelesi falan gerçekten çok güzel olmuş. Yani yanında bu ne? Hediyenizburada. Hediyenizburada tarafından mı gönderiliyor bu?
İstersen ürünleri inceleyelim.
Tabii ki.
Şu taraftan açılıyor.
Evet. Ama öncelikle hediyenin dış kılıfı gerçekten çok güzelmiş.
Bu arada e, Babalar Günü yaklaşıyor.
Baskılı bir şekilde. Evet, evet. Ben de zaten babama hediye almayı düşünüyorum açıkçası.
Öyle mi?
Evet.
Hediyeniz burada o zaman.
Yani hediyem gerçekten de burada. Tam da böyle düşündüğüm bir şey arıyordum.
Evet.
Ondan sonra gerçekten de yani güzel bakarsam a ki isimli bir şekilde varmış. Bunu da şu anda gördüm.
Bu kişiye özel. İstersen ürünleri tek tek inceleyelim. Elindeki kalemi bir yorumlamanı isteyeceğim.
Yani kalem güzel, baskısı falan galiba boya değil bu.
Yok. Lazer baskı.
Lazer mi? Lazer yani gerçekten güzel, beğendim kalemi. Çakmak var sanırım.
Sigara içiyor musun?
Sigara evet kullanıyorum. Babam da kullanıyor. Yani gayet güzel. Beğendim bunu da.
Anahtarlık.
Anahtarlık. Evet, anahtarlık da güzel. Gayet başarılı, metalik.
Nakit taşımayı, para taşımayı, kart taşımayı hepimiz seviyoruzdur. Cüzdanı yorumlamanı isteyeceğim.
Yani öncelikle cüzdanın derisi güzel. Yani hem parlak hem de yumuşak bir şey var. Derinin yapısı var. Sert değil. Ve kolay bir şekilde açılıyor. Yani gayet güzel. Para bölümü de iki taraflıymış. Gayet güzel. Beğendim. Yani şu an bunu alabilirim. Şu an alıp götürebilirim hatta yani.
<laughs> Aynen öyle.
Ha, bunda da yazı varmış.
Kişi özel hepsi.
Komple her şey yazılı, kişiye özel set. Çok güzelmiş gerçekten de. Valla ben buradan direkt ben hediyeyi şu anda almak istiyorum yani.
Öyle mi?
Parasını şu an verebilirim.
Fiyatı iki yüz otuz lira.
Hiç fark etmez çünkü gerçekten kalite çok güzel. Yani hiç fark etmez, veririm bu parayı.
O zaman e, hediyeniz buradan ulaşabilirsin. Instagram sayfası Lazer Baskı. Oradan ulaşabilirsin.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Böyle bir hediye paketi aldın mı daha önce? Bakabilirsin.
Yani doğum günümde hediyeler aldım ama böyle paket almadım.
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 Peki böyle bir hediye paketi alsan ne hissederdin?
Yani mutlu olurum bir anda böyle bir hediye paketi olsam heyecanlanırım.
Gel beraber ürünleri inceleyelim o zaman. Açabilirsin.
Bu cüzdan benim olabiliyor mu? <laughs> Cüzdan çok güzel.
İsimliği görüyorsun, yazı şeyini.
Baya kaliteli duruyor derisi ya bunun.
Anahtarlığa bakabilirsin. İsmi özel bir anahtarlık.
İsmi özel mi? Abi çok iyi bu. Bunu tuttum. <laughs>
Çakmak.
Çakmak zaten ihtiyacım var. Bunu doldurabiliyorsunuz değil mi tekrar?
Tabii bu bir kap zaten. İçindeki çıkarıp tekrardan bu hazır olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsun.
Hı hı. Çok iyi.
Şöyle bir kalemimiz var, ismi özel. Görebilirsin.
Kalem şu an okul yok ama güzel. Ben çizimle falan uğraşıyorum. Yani bununla iyi çizim yapılır. Buradan ya ben genelde kemer alıyorum.
Burada da bir yazı var. Baba
Derisi falan sökülüyor ama bu kalın duruyor yani. Sağlam duruyor. Beğendim bunu.
Babalar günü geliyor.
Babalar günü geliyor doğru. Yani babaya göre bir güzel hediye.
Babana böyle bir hediye almak ister miydin?
Evet isterim. İsterim, mutlu olur çünkü cüzdanı sürekli kullanıyor. Çakmak zaten kullanıyor.
Kalemi de kullanıyor işi gereği. Yani kemer de kullanıyor. Hepsi iyi yani bir babaya göre. Babaya alınacak bir hediye bu.
Merhaba.
Merhaba.
İki dakikanı alabilir miyim?
Tabii.
Böyle bir hediye paketiyle böyle bir ürün aldın mı daha önce? Hediye aldın mı?
Yani daha önce çok bir almadım yani.
Peki böyle bir hediye paketi hakkında görüşün nedir? Böyle bir hediye paketi alsan ne hissederdin?
Çok hoş ve tatlı. <laughs> Mutlu hissederdim yani.
O zaman gel beraber ürünleri inceleyelim. Bakalım. Babalar Günü geliyor.
Evet.
Böyle bir set. Setleri e, incelediğimizde bir anahtarlık, bir kalem, bir çakmağımız, kemerimiz ve cüzdanımız var. Ürünleri tek tek inceleyebilir misin? Kalemden başlayıp yazı var görüyorsun.
Evet. Çok çok hoş gerçekten.
Çakmaklık hakkında.
Hepsinde özel, kişiye kişiye özel.
Aynen öyle. Kişiye özel. Cüzdanımız da öyle.
Anahtarlık. Cüzdan.
Kemerimiz de öyle. Böyle bir hediye paketi hakkında, böyle bir hediye hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok
Hissiyatların neler?
yani babama böyle bir hediye almak gerçekten çok isterim ve gerçekten mutlu olacağını da düşünürüm yani. Onun için çok güzel.
Böyle bir hediye paketi alsanız ne hissederdiniz? Onun yorumunu öğrenebilir miyim?
Çok mutlu olurdum.
Çok sevinir, çok mutlu olurdum.
E, isterseniz ürünleri beraber inceleyelim. Ürünlerimiz burada. Ben onu alayım sizden. İçinde şöyle tutabiliriz. Bir kalem, bir anahtarlık, bir çakmağımız var, bir cüzdanımız ve bir kemerimiz var. Hepsi ismi özel. Tek tek yorumlamanızı isteyeceğim elinize alıp. Çakmak mesela nasıl buldunuz?
Çok hoş.
Çok güzel.
Anahtarlık.
Anahtarlık da çok güzel.
Süper. Anahtarlık da süper.
Kalem var bir tane ismi özel. Böyle bir hediye almak sizi mutlu eder galiba.
Çok mutlu eder.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Daha önce böyle bir hediye aldınız mı?
Evet, aldım.
İsterseniz bir e, in, alabilirsiniz kutuyu. Hediye, hediye kutusunu yorumlamanızı isteyeceğim.
Güzel.
Böyle bir hediye almak size ne hissettirir?
Ee, heyecan verici ve sevildiğimi hissederim gibi geliyor. Evet.
Beraber inceleyelim ürünleri istersen. Böyle kutuyu vereyim sana. Alttakini ben alayım. Kişiye özel. Tek tek yorumlayabilirsin. Kalemimizden başlayabilirsin. İsimlik, isim kısmına bakabilirsin. Yorumlayabilirsin.
Ya gayet güzel. Kişiye özel olması daha da özel hissettiriyor ve bir babanın bütün ihtiyaçlarını karşılayacak genel olarak.
Evet.
Ve bunları da özelleş, kişiselleştirmeniz gayet hoş olmuş.
Babanıza böyle bir hediye almak ister miydiniz?
Evet, isterdim.
O zaman Lazer Baskı'dan hediyeniz buradan ulaşabilirsin bunlara.
Tamam.
Öncelikle daha önce böyle bir hediye aldınız mı? Böyle bir hediye kutusuyla.
Evet.
Aldınız mı?
Aldım.
Peki böyle bir hediye kutusu size ne hissettiriyor? Böyle bir hediye geldiğinde ne hissedersiniz? E, alabilirsiniz kutuyu. Bakabilirsiniz. Böyle bir hediye paketi galiba herkesi mutlu eder. Sizi mutlu ettiği gibi.
Evet eder.
Peki isterseniz içine bakalım neler var diye. Buyurun. Evet.
Kemer, kalem, anahtar.
Bakabilirsiniz. Tek tek yorumlamanızı isteyeceğim. İsimlikler nasıl olmuş? Yazı stili nasıl olmuş? Kişiye özel.
Harika.
Kişi özel.
Cüzdanında gördüğünüz gibi kişiye özel.
Kemer çok güzel Mehmet Bey.
Dediğim gibi kişiye özel.
Evet bu. Mutlu ederdi beni. Evet, çok memnun olurdum.
Ürünleri beğendiniz yani.
Beğendim. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sokağa çıktık ve halka mikrofonu tuttuk ve görmüş olduğunuz üzere hediyelerimize ve paketlemelerimize ne şekilde tepki verdiklerini hep birlikte gördük. Bu konuda bizlere destek olan İnci Sözlük ailesine ve katılım gösteren her bir vatandaşımıza firmam adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.